Komşu komşunun külüne muhtaçtır değil mi efendim? Yani bize öyle öğretildi ama bu kez öyle olmadı. Batman'da bir grup şehir eşkıyası apartmanda istemedikleri komşularına kabus gibi anlar yaşattı. Evi basıp kapı tekmeleyen eşkıyalar kadın çocuk demeden saldırdı.
Tekme attılar, 10 kişi birden ev basıp böyle korku saldılar. İddiaya göre bu kalabalık grup o dairede yaşayan komşularını apartmanda istemiyordu. Gitmeleri için ellerinden geleni yaptılar. Sürekli rahatsızlık vermeye başladılar. Şehir eşkıyalığına soyunup kan kusturdular. Ne olduğunu anlamayan aile ise kapıyı açtı ama açtığına bin pişman oldu. Tekme, bağırış, arbede. Sese koşup gelenlerse ayırmak bir tarafa olayı izlemeye koyuldu. Sosyal medyaya düşen görüntüler üzerine soruşturma başlatıldı.